Bugünkü gezi rotamız Taksim'de temeli dört yıl önce atılan ve mühendislik açısından da birçok yeni özelliği de barındıran Taksim Camii. İstanbul'un Beyoğlu ilçesindeki Taksim Meydanı'nda yer alan caminin inşaatına dokuz Şubat iki bin on yedi tarihinde başlanmıştır. yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir Cuma günü Cuma namazı sonrası törenle ibadete açılmıştır. Evet, yeni açılan ve yapılan Taksim Camii'ne geldik arkadaşlar. Mimarlığını Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nin mimarı Şefik Birkiye ile Selim Dalaman'ın yaptığı Taksim Camii, altmış bir metre yüksekliğindeki iki minaresi taşlama yöntemiyle yapıldı. on altı bin beş yüz metrekare inşaat alanına sahip caminin kubbe yüksekliği ise dokuz metre. Cami girişini bu taraftan gösteriyor. Çok değişik bir stilde yapılmış cami. Şadırvanı da hayli enteresan. Camide ayrıca yüz altmış beş araç kapasiteli otopark, aşevi ve dijital İslam kütüphanesi de yer alıyor. Proje mimari olarak hem zemin kat hem de birinci bodrum katta İstanbul'un en yoğun arterlerinden olan İstiklal Caddesi ve Tarlabaşı Bulvarı'nı birleştiren ve bu ilişkiyi içerdiği sosyal mekanlarla besleyen, bu sayede de cami bünyesini sürekli canlı tutabilen bir yapıya sahip.
O kilisenin boya işlerini yapıyor içinde.
Böyle yeşille krem tonlarını bir arada kullanmışlar ve çok da güzel görünüyor.
Taş ve prekast kaplama cepheleriyle titanyum çinko alaşım kaplı kubbeleriyle Taksim Camii cephelerinin tamamından giriş imkanı sunuyor. Bu sayede Taksim Meydanı, İstiklal Caddesi ve Tarlabaşı Bulvarı üçgeninde bir odak noktası oluşturulabildiğine dikkat çekilen projede mühendislik olarak camide Türkiye'de ve dünyada sayılı uygulamalardan olan top-down yöntemi kullanılmış. Cami bu yöntemle klasik uygulamaların tersine sıfır katından aşağı ve yukarıya doğru inşa edilmiş.
Kubbesi ne kadar güzel.
Top-down yöntemi sayesinde yapım esnasında derin kuyu kazısı yapılmadan, çevre bina ve yollara, meydana hiçbir zarar vermeden inşa edilmesine imkan tanınmış.
Evet, şimdi bakalım caminin içine girelim.
Caminin iç süslemelerinde ve hat sanatı uygulamalarında naht tekniği kullanılan camide mihrap, minber ve kürsü tasarımı yine geleneksel formun modern bir yorumu olarak bizzat mimar Altan Elmas tarafından tasarlanmış. Ana mekan kubbe kasnağında Ali İmran Suresi yüz doksanıncı ayeti, orta kuşakta Bakara Suresinin iki yüz seksen beşinci ve iki yüz seksen altıncı ayetleri, kasnak yazısında ise Ayetel Kürsi bulunuyor. İbadet alanında üç bin kişinin aynı anda namaz kılabileceği camide, dış avluda cenaze namazı kılabilecek kişi sayısı ise iki bin dört yüz. Kadınlar için dört yüz altmış beş metrekarenin ayrıldığı camide altı yüz yirmi kadın bir arada namaz kılabiliyor.
Evet, buradan kadınların girişi. Merdivenden.
Projenin kubbe kaplamalarında kullanılan titanyum çinko alaşımı özel olarak getirilmiş. Projede üç bin metrekare titanyum çinko alaşımı ile kubbe ve çatı kaplaması yapılırken cephelerde kullanılan mermerler ise Bursa ve Antalya ocaklarından seçilmiş taşlardan oluşuyor.
Taksim Camisi'nin mühendislik açısından ayrışan en önemli özelliği top down yani yukarıdan aşağıya sisteminin kullanıldığı tek cami olması. Bu sistemle caminin temeli yapılmadan inşaata başlandı. Orta kısımdan başlanan inşaatın üstü yapıldıkça temele doğru da inildi. En son kısımda temel ve caminin büyük kubbe betonu dökülerek inşaat işleri aynı anda bitmiş oldu.
Güzel bir yol yapmışlar baksana.
Şimdi toplamda dört girişi bulunan Taksim Camii'nin etrafından dolanarak Taksim Meydanı'na doğru yürüyoruz arkadaşlar.
Böyle hemen caminin yan tarafından çok güzel bir yürüyüş yolu yapmışlar Taksim Meydanı'na çıkan.
Caminin yirmi sekiz Mayıs iki bin yirmi bir açılışı öncesinde Taksim Meydanı gül suyuyla yıkanmış. Isparta Belediyesi ekipleri Taksim Camisi ve Taksim Meydanı'na gül suyu serpmiş.
Hemen Taksim Meydanı'na çıkılıyor.
Modern çizgiler ve malzemelerle yorumlanarak özgün bir tasarımla inşa edilen Taksim Camii'nden şimdi ayrılarak İstiklal Caddesi'ne giriyoruz arkadaşlar. Son olarak sizlerle İstiklal Caddesi'nde yankılanan Taksim Camii'nin ezanını paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Gezi ve sanat videolarıma destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.